Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün zeytinlikteyiz ve zeytin ağaçlarımızı budayacağız. Zeytin ağaçlarında budama yaparken nelere dikkat edilir onu anlatmaya çalışacağım. Önce ağaçlarımızı budama öncesi bir genel görünümle inceleyeceğiz. Ardından budama sonrası genel görünümünü bir göstereceğiz ve aradaki farkı da anlatacağız arkadaşlar. Budama sonrasında ağaçlarımızın nasıl bir görüntü sergilemesi gerektiğini de anlatmaya çalışmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ağaçlarımızın yanına geçelim ve budama işlemlerine başlayalım. Arkadaşlar bahçelerimizdeki ağaçlarda budama, kesme ya da hasat işlemi yaparken ayın durumu göz önünde bulundurulur. Bugün on Şubat Cumartesi ve Recep ayının son günü arkadaşlar. Dolunaydan sonraki dönemler budama ve kesme için uygun dönemlerdir. Eğer kerestelik ağaç kesecekseniz dolunaydan sonraki o on on beş günlük sürede kesmelisiniz. Böylece ağacın kereste kalitesi artacaktır. Budama yaparken de yine bu dolunaydan sonraki on on beş günlük süreci değerlendirmemiz gerekir. Ve bugün Recep ayı için son gün arkadaşlar. Yarın Şaban ayının biri başlayacak ve ay yavaş yavaş büyüyerek dolunaya doğru dönüşecek. Bu sebeple budama döneminin son günündeyiz ve ben de diğer işlerin yoğunluğu gereği anca bugüne ayırabildim zamanımı ve bugün budama gününün son günü zeytin ağaçlarımın budama işlemini tamamlayacağım. Bakın ağacımızı şöyle bir inceliyoruz. Şuradaki alanda bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. Buradaki yoğunluğu mutlaka açmalıyız arkadaşlar. Ve böylece dalların birbirine temasını azaltıp havalanmasını, güneşlenmesini artıracağız. Ve meyve tutumunu, hatta meyve iriliğini de artırmış olacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız budamadan kaçınıyor ve budama yaparken de elini biraz korkak tutuyor. Fazla dal kesmemeye dikkat ediyor. Arkadaşlar fazla dal kesilmediği zaman bitki belki bakamayacağından çok meyve yapmaya başlayacaktır ve meyve dökümü de meydana gelebilecektir. Artı havalanma ve güneşlenme düzgün olmayacağı için meyve kalitesi de uygun olmayacaktır. Yine yapraklar, dallar çok sık olduğu için parazitlerin, hastalıkların, mantarların enfeksiyonuna açık hale gelecektir. Bu sebeple budarken dalları güzel bir şekilde seyrelteceğiz. Güneşlenmeyi ve rüzgarlanmayı, havalanmayı hesaba katarak ağacımızın da ana şeklini, ana görselini bozmadan budamayı yapacağız. Şimdi ilk önce dip sürgünlerden başlıyoruz arkadaşlar. Bütün ağaçlarda oluşan dip sürgünler mutlaka kesilip uzaklaştırılmalıdır. Görüyorsunuz, bu dip sürgünleri keseceğiz ve işleme başlayacağız. Bu ağacımızın genel durumunu gördük. Önce dip sürgünlerini temizleyeceğiz. Ardından alınması gereken dalları alacağız ve işlemi tamamlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar, budama işlemi yaparken özellikle dip sürgünleri alınırken ağacımıza fazla zarar vermemeye çalışacağız. Özellikle zeytin ağacı çok duygusaldır. Ağaçların sinir sistemi, duygu sistemi var mı diye soran olacak şimdi. Kendi çapında vardır arkadaşlar. Çevre şartlarına göre ağaçlar şekillenir ve tepki gösterirler, strese girerler. Bu sebeple bitkimizi yormayacak şekilde budama yapacağız. Ve arkadaşlar, makas seçimi de önemli. Makas seçimi örs tipi makas olursa şu şekilde kestiğinizde küçük de olsa bir çapak bırakacak. Ama mümkün olduğunca testereyle gövdeye sıfır almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Küçük de olsa bütün sürgünleri testereyle gövdeye sıfır aldığımızda gövdede fazla yara bırakmayacağız. Ve böylece ağacımızı da strese sokmayacağız. Burada çapak bırakılması, küçük bir tırnak bırakılması hemen alt tarafındaki büyüme noktalarından bol sayıda yeni sürgün oluşturması anlamına gelecek. Bu da bitkimizde istemediğimiz bu sürgünlerin tekrar ve daha fazla oluşmasına sebep olacak. Şimdi işleme devam ediyorum. Şimdi benim bu yaptığım budama şeklini birçok kişi beğenmeyecek. Her bir ağaçla bu kadar uğraşırsan budama mevsiminde ağaçlarını budayamazsın şeklinde yorum alacağım. Yani işi yavaşlattığını söyleyecekler. Arkadaşlar, işi yavaşlatsa da doğrusu bu. Ağaca en az zarar verecek şekilde budanır. Kendi gözlerimle gördüm. Çapayla, keserle ağaç buduyorlar arkadaşlar. Şu şekilde vuruyorlar ve bu sürgünleri koparıyorlar. Ve bu şekilde çalışıldığında hızlı oluyor, çabuk bitiyor. Ama bilmiyorlar ki bu dal buradan koparken kocaman bir oyuk, kocaman bir çukur açılıyor ağacın gövdesinde. Ve ağaç o yarayı kapatmak için daha fazla uğraşıyor ve daha fazla enerji harcıyor. Bu sebeple arkadaşlar gövdeye sıfır kesme metodu en iyi sonucu veren yöntemdir. Ağacı yormayan, ağacı üzmeyen bir yöntemdir. Ağacımızın dip sürgünlerini güzelce temizledik ve gövdede en az yara bırakacak şekilde çalıştık. Bakın bu orta nokta çok fazla açık. Kapatılması için geçen yıldan budamayıp bıraktığım, büyümesini sağladığım sürgünlerim var. Onlara yine dokunmayacağım ama şuradan çıkan yeni küçük sürgünleri keseceğim arkadaşlar. Böylece ağaç bütün sürgünlerini büyütmeye çalışmayacak. Bu sürgün temizliği önemlidir. Ve bakıyorsunuz burada üç tane dal kalmış. Şu dala da artık gerek yok diyeceğiz. Ve geçen yıldan bıraktığımız dalın birinden yine vazgeçeceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar. Şurada Küçük sürgünler var. Ve bu sürgünü önümüzdeki yıllar için bırakacağım. Bakın burada da var. Bunlar kesilecek. Bu küçükler tamamen koparılacak. Hatta çok küçük olanlar şu şekilde parmakla koparılabilir arkadaşlar. Bakın bu sürgünü de büyüsün diye bıraktım. Ve bu yılda kesmeyeceğim. Bu şekilde genç sürgün temizliğini mutlaka yapmamız gerekecek arkadaşlar. Görüyorsunuz bu benim bıraktığım sürgün. Bunlar yeni çıkanlar. Yeni çıkanları kesiyoruz. Ve bu şekilde sürgün budamasını da yaptık. Şimdi yanlara doğru açılıp dal budaması yapacağız arkadaşlar. Bu dal budaması yapılırken nelere dikkat edilir onu anlatmak istiyorum. Bakın şurada bir dalımız var. Büyük bir ihtimal traktör yakın geçip burayı sıyırmış ve yaralamış. Bu yaralı olan dalı kesiyorum arkadaşlar. Böylece üstten gelecek olan dala yer açmış oluyorum. Sonra şu şekilde takip ediyorum dalımı. Bakın dal yukarıya doğru gidiyor. Ve şurada yeni oluşan iki sürgün var. Bunların dışa doğru yatmasını sağlayacağım. Ve şuradaki daldan vazgeçeceğim. Bakın şurayı keserek bu bölgeyi açtım. Gelecek yılda Allah izin verirse şu noktadan keseceğim. Şu daldan vazgeçeceğim. Ve buradan gelen iki dalın, gördüğünüz gibi bu iki genç dalın gelecek yılın dallarını oluşturmasını sağlayacağım. Şu şekilde küçük kuruma varsa uç noktalarda bunları da görürseniz mutlaka alın arkadaşlar. Ağacınızın hemen o alt kısmından yeni sürgün oluşturmasını teşvik edersiniz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, burada bir çatal nokta var. Bu çatal nokta şu aşağı doğru gelen bir dal var. Meyve yükünden dolayı bu dal sarkacak. Ve bu dal geçen yılın ürün veren dal olduğu için buradan keseceğim ve üst dal aşağı doğru sarkarak meyvelerini olgunlaştıracak. Ve yine açıyorum arkadaşlar. Şuradaki dalı da keserek bu noktayı tamamen açmış oldum, havalandırmış oldum. Hatta şu noktada alabileceğimiz dal var. Şu dalı da alıyorum arkadaşlar. Ve böylece bu dalın havalanma işlemini tamamlamış olduk. Sırayla bütün dallara aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
Budanan dalları görüyorsunuz. Bu ağacımız için işlem tamamlandı. Şimdi sırasıyla diğer ağaçlarımızı da budayıp rahatlatacağız. Bakın ağacın ana dalları nasıl belirgin bir şekilde görünüyor. Ağaç havalanmış durumda. Şuradaki ağacımızı görüyorsunuz. Budanacak çok sayıda dal var. Ana dalları açacağız ve yanda meyve verecek olan sürgünleri güneşe ve rüzgara maruz bırakacağız. Böylece oluşturacağı zeytinler hem iri olacak hem de çok olacak inşallah. Sırasıyla bütün ağaçlara aynı uygulamaları yapıyoruz. Budama işleminin yaklaşık üçte birlik bölümü tamamlandı. Şimdi kalın dallar kesilirken nelere dikkat edilmelidir onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Böylesi çok uzamış dalları keserken, kalın dalları keserken dikkatli kesiyoruz. Sadece bir yönden kesersek öbür yönden dalın ağırlığıyla yıkılırken gövdeyi yararak yıkar ve gövdeye zarar verir. Bu sebeple düşmesini istediğimiz yerin hizasına bir çentik açıyoruz testeremizle. Evet, bu açtığımız çentik yıkılma noktasını belirleyecek ve gövde buradan yarılmayacak arkadaşlar. Şimdi dalı tamamen kesiyoruz. Ve dalımızı kestik. Gövdemizde herhangi bir yara oluşmadı arkadaşlar. Bu şekilde kalın dallar kesilirse gövdenizde herhangi bir yaralanma olmaz. Şimdi komşu bahçeden bir tane yanlış örnek göstereceğim arkadaşlar. Burada bir budama hatası var. Yanlış kesim nasıl yapılmış göstermek istiyorum. Bakın bu dal kesilirken yukarıdan kesilmiş ve dalın ağırlığıyla kesme işlemi tamamlanmadan alttan yararak düşmüş ve gövdemizde yaklaşık on beş yirmi santimetre derinliğinde bir yara oluşmuş. Bu da bitkimizi gereksiz yere yorar arkadaşlar. Eğer böylesi bir dalı kesmek istiyorsanız alttan testereyle bir yer açılır. Üstten kesildiği zaman ağırlıkla kırılsa bile o kesi noktasından dolayı gövdede bu şekilde bir yara oluşmaz. Buna da dikkat edersek ağacımızı yaralamamış oluruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük budama işleminin yarısına geldik ve budama işleminin yarısını tamamladık. Kalın dallar kesilirken nelere dikkat edilir, o detayı da verdikten sonra bugünkü paylaşımımızı tamamladık arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.